Sayın İl Müftüm, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Müftüm ve değerli misafirler. Merkez Haliliye Camimiz ve Haliliye Kur'an Kursumuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Mükemmelidir. Kur'an toplumları aydınlatan bir nurdur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenler, öğretenlerinizdir diye.
الرحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ben bu Haliliye Kur'an Kursu'nun açılışında ve camisinde iki bin on iki yılında e, Sayın Belediye Başkanımız tarafından ve yapılması da Belediye Başkanımız babası Halil Ayhan tarafından yapılmasından dolayı ben huzur kendilerine teşekkür ediyorum. Rabbim emeklerini zayi etmesin. Yine Kur'an kurslarının hizmet, Kur'an kursunun açılışında maddi manevi desteğini bize esirgemeyen Sayın Akçakale Kaymakamımız Eyüp Fırat Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Yine bununla beraber her zaman gerek cami inşaatında, Kur'an kursu inşaatlarında her zaman yanımızda olan, maddi manevi destek veren Akçakale halkımıza ben huzurla teşekkür ediyorum.
Hedef şudur, birinci hedef, her mahallemizde bir cami, bir minare ve bir Kur'an kursu. Her köyümüzde bir cami, bir minare ve Kur'an kursu. İnşallah bunu başaracağız. E, muhakkak e, başarmamız gerekiyor. Bir beldenin e, Müslümanların elinde olduğunun teminatı oradaki cami, minare ve Kur'an kursudur.
İnşallah bu ilim yuvalarında çocuklarımızı her anlamda eğitiriz. El birliğiyle inşallah sıkıntılı, problemli zamanların üstesinden anca bu şekilde ilim yuvalarıyla beraber gelebiliriz.
Ya Allah, Bismillah.
Allah daha güzellerini açmanı nasip etsin.
Amin.
Şey yaparız.
Hocam böyle mi geçelim?
Buyurun gel Sayın Kaymakam.
Cami olarak bakmamak lazım. İlçenin çevresini değiştirecek bir şey.
Burası sıkıntılıydı daha önce. Yani Cami.
O zaman belediye başkanı Bir zaman ihtiyacı yok.